Ondan sonra şimdi bu zamana kadar diyemedim. Ben demeyince de sizin hiçbiriniz biliyorum ki ne yapmazsınız? Nereye gitti bu kağıt ya? Allah'ım ya Rabbim. Kağıdı kendim koyuyorum, sonra kendim kaldırıyorum. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisîne lehu'd-din velev kerihel kâfirûn. Okuyun bir daha. He? Birkaç taneniz okuyabilirsiniz. Ama ben bütün cemaata bir şey anlatıyorum. O zaman sayfa 278. Dergide bu yazılmamış. Yani dergide yer sınırlıdır. Kitap kadar dergi olmaz. Ama bu zikri bugüne kadar unuttuysanız kaç gün geçti? Çok kısa. 13-14 kere okursunuz. Şaban'ın geriye alırsınız. Anladım. 13 kere okusanız 13 gün. Zaten daha 13 olmadı. 12 kere okusanız geçmişin kazası olur. Zikirlerde de var bu. Ondan sonra her gün okursunuz. 100 kere oku, 10 kere oku. En az bir kere. Çünkü hadis-i şerifte sayı söylenmedi. Hadis-i şerifte sayı söylenseydi ben bağlanırdım. Sayı yok. Men kâle fî Şaban. Bu Allah Teala'nın geçmiş kitaplarındaki vahiylerde gelmiştir. Ulemamız bunu naklediyor. İmam Safuri Allame Nüzhetül Mecalis'te zikrediyor. Her kim Şaban ayında derse La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisîne lehu'd-dîne ve lev kerihel kâfirûne. Sonunu cezimle yapsan olur, harekete versen olur. Yani Allah'tan başka hiçbir ilah, mabut tapınılacak yoktur. Ondan başka hiç kimseye ibadet etmiyoruz. İbadet ve taatımızı, namazımızı, orucumuzu sadece ona tahsis ediyoruz ve ihlas ile ona yöneltiyoruz. Kafirler, müşrikler, putperestler, Yahudi Hristiyanlar vesaire vesaire bizim bu tevhidimize, ibadetimize, İslam'ımıza, ihlasımıza razı gelmeseler de, çatlasalar da, patlasalar da biz tevhidden ayrılmayacağız. Zikrin manası mealen bu. Çok da uzun değil. Yarım dakika ne ya? 10 saniye, 15 saniyelik bir zikir. Kim bunu Şaban ayında söylerse keteballahu ibadet elf sene. 1000 sene ibadet sevabı yazar. Sen şimdi diyorsun, hoca böyle şeyler söyle ya. 100 rekat namaz, her rekatta 10 ihlas, gece yetmez be. Böyle şeyler söyle diyorsun. Onu da söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim.
1000 sene ibadet yazılır. Ve mehâni zünûb elf sene. 1000 senelik günahı olsa silinir. 1000 senelik günahı olsa silinir. Ve harace min kabri ve vecu kel kamer leyletel bedr. Mezardan çıktığı zaman yüzü dolunay gibi parlak çıkacak. Bu ne demektir biliyor musun? Bu demektir ki ilk girenlerle girecek cennete. Çünkü cennete ilk girenlerin Buhari hadisinde geçer, yüzleri dolunay gibidir mahşerde. Oradan anlaşılacak yani. Yüzleri dolunay gibi olanlar cennete ilk giren zümreyle beraber olacak. Bu kişi de mezardan çıkarken yüzü dolunay gibi parlak olacak. Ve kutibe indallahi sıddîkâ. 4 tane müjdesi var. 1000 sene ibadet yazılır. 1000 senelik günah olsa mahvedilir. Ya benim 1000 senelik günahım yok. Bu nereye yarayacak? Nereye yarayacak? Senin günahlarından arta kalandan anan babanınkini sildiriyor. Ondan arta kalsa çoluğun çocuğundan sildiriyor. Ondan arta kalsa akrabandan sildiriyor. Böylece yakınlığındakilere de fayda var senin o kadar günahın yoksa. Kelime-i tevhidin böyle faydaları var. Ondan sonra üçüncü müjdesi, yüzü dolunay gibi çıkacak mezarından. Dördüncü müjdesi, Allah indinde sıddık olarak yazılacak. Sıddık olarak yazılacak. Sıddık ne demek ya? Minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve sâlihin. Peygamberlerden sonra gelen ikinci makam nedir? Şehitlik değildir. Şehitlik dediler geçen bir yerlerde. Peygamberlerden sonra gelen makam sıddıklıktır. Sıddık yazılacak. Onun için Allah ondan sonra size doğruluk nasip eder, dürüstlük nasip eder, yalan konuşmamak nasip eder. Çünkü sıddık demek bu demek yani. Hiç yalan ebedi nasip olmaz. Bu itibarla bu zikir hangi kitapta? Benim hangi kitabımda? Şaban Risalesi'nde. Hangi sayfada? Kaç? 278. Bu kadar. Şimdi alırsın 10, 12 tane, 15 tane söylersin. En azından geçmişi Şaban'ın her günü yerine kazası olsun. Bundan sonra da her gün, özellikle 13, 14, 15 Berat gecesi, Berat günü okuruz. Ramazan'a kadar devam edeceğiz inşallah. Allah Ramazan-ı Şerif'e hayırla ulaştırsın. Amin. Buyurun o duamızı da yapalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Amin.